Merhabalar. Öylesine video atıyorum.
Adamdan ok istedim, 32 tane ok attı amına koyayım ya.
Come Oğlum bu ne lan? Bunun endirincisi yasağı mesa. Hayırdır?
Abi zehirledim adamı. Onanı götünden.
Attım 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 attım. <laughs> Hala bayağı attım yani.
Bayağı attı, bayağı attın yani.
Eskisi gibi attım attım bağırınca özlemişim lan attım attım demeyi.
Attım attım attım.
Hatta.
Beyler
Ama eskiden sesim daha şeydi kanka, böyle böyle.
bir dakika, benim ufak bir sıkıntım var, dalmayın bir.
Aa, bunun sıkıntısı niye bitmiyor ya? <laughs>
Valla Regal mısın abi, doğru söyle.
Lan nereden bildin?
Bence Regal. Bunlar 3 kişi olmuş bu arada. Vatan hainleri.
Ooo kral bıdır bıdır bıdır.
Abi kural bozdular, 30 kişi öldürdük.
Ya of dursun.
Kanka.
Beyler beyler bir Yunus oyun gitti.
Fark ettim.
Heh.
En son gökyüzünde yaşamıştım bunu.
Vay ekmek.
Yani şu an birisi taciz diyor abi.
Ekmek mi?
Aşağı düştüm bu arada, bilgin olsun.
Zehri var lan bunun.
Ben attım.
Abi olta oynuyor bunlar ya.
Kanka.
Bir dursana.
Ülke bende. Ben diyeyim. Kanka bak şunları CL atmaya oynuyor. <laughs> 40 yıl oldu artık. <laughs> Şu lanet oyunu 40 yaşında da oynasak. Ananı satayım, çok fena.
Abi tuttum tuttum lan adamı.
Yine düştüm.
Ay pardon lan.
Yunus yapma öyle şeyler.
Değil mi abi?
Fatih dikkat et. Dikkat et aşkım. Bebeğim dikkat et.
Heyecanlandırma beni Yunus.
<laughs> Ay Fatih elim ayağım titriyor.
Bunu da kırsak nasıl olur? Tatlış.
Abi beni niye... Bir dakika bir dakika dur.
Ne yapacağız ya? Çok kalabalıklar. Ay.
Alo.
At onu.
Attım.
Helal lan.
Oğlum sen hayırdır lan? Sıfıra düştü enayi.
Aa düşeceğim.
Öldü mü? Ölmedi. Ölmüş lan. Neyse.
Lan dayı sana ne olmuş lan dayı?
10 vs. Bekleyin geliyorum. Bakayım.
Hmm.
Oğlum bunda güzel bir şey yokmuş ki. En boş adamı atmışız ya. Ay arkadaş.
Oğlum adamı CL attım, CL attım adamı.
Oğlum söylesene.
Geliyorum yakışıklı.
Oğlum adam CL'de mi?
Attım onu da köşeye attım.
Uf. Sen nesin ya? Tamam siz onu kesin. Ben diğerini kovalayayım.
İyi, iyi oldu.
Abi CL'de CL'de hadi.
Sen onu kes kes kes. Lütfen kes.
Tamam vurdum.
Abi hızım gücüm bitmiş ama bu gene arındırmış beni ama.
Vurdum. <laughs> Çocuğun dakika başı arındırdı ama.
Aa öldüm.
Tamam ben kestim onu. Fatih al şunların hepsini. Fatih hepsini al. Fatih hepsini.
Kanka üstümde boş yer yok.
Tamam hepsini al, ben şu son adamı kesip geliyorum. Nereden o gay?
Kesip geliyorum yankılı.
Ya şuraya.
<laughs>
E gitmiş bu gay. Oğlum gay misin? Niye gidiyorsun? Devam mı? Yes yes gelin.
Dursun seri gel.
Geldim.
Henüz kimse sana mesaj atmamış. Bari biz atalım dedik. Devam mı Yunus? Devam. Yes yes. Görüyor musun? Devam. Allah dedi.
Gel gel gel.
Gel gel. Sen daha gel.
Abi şunları bir alın.
Tamam ver ben.
Yiyorsunuz mu artık? Ne yapıyorsunuz?
Sen ver.
Götünüze mi
Oy.
Kanka ben bu arada geberdim, vefat ettim.
sokacaksınız?
İki ender incisi filan. Bunlar kimin la böyle? Ay bunlar.
Ender incileri benim ya vallahi.
Ay bunlar kiminmiş kiminmiş al.
Nerede?
<laughs> Vallahi benim diyor.
Setimi at.
Sanki bunların iki ender incisini saklayacağım.
Adama set versene amına koyayım.
Setimi at.
Hangisi?
Ben bir hız güç alıp geliyorum. Bekle deyin şu adamlara.
Takbir miydi full setin? Ha.
Yok. Tam takbir değildi ama tam bir parçada yok.
Tamam ben sana full takbir atıyorum hadi abinden.
Ya bak.
Abinden.
Ben bu adamla geldim, bu adamla gideceğim.
İşte al hadi bak, düz savurmalı kılıcını da bıraktım sana bak, hadi hadi bak neler oo. Yalnız Fatih seni arındırma bile arındırmış lan bu gavat.
Ya oğlum 30 kere arındırdı beni ya lan.
Şunu atayım.
Ne vallahi adam.
Yayın var yok mu?
Bu arada adamı ben attım içeri bir hani artık bir abi 6-500K atar mısınız ne yaparsınız bilmiyorum.
Tamam al seni hep tüm set senin olsun birader. <laughs> Sanki setini oynuyor.
Yok ya. Fakir Dursun'a biri. <laughs> Bir dakika şunları bırak şunları bırak.
Arkadaşlar dün normalde ben dün video atacaktım.
Abi boş boş şeyler.
Bu arada ben bir bayağı oldu unuttum.
Dün öldük.
Dün Melisa diye bir tane hanım ablamız mı erkek vatan haini PKK'lı mı bilmiyorum.
Dün bayağı öldük. Bizi 5 kere kesti sıfır şaka.
5 kere kesti işte öyle ya. 5 kere öldük yani şimdi ne diyeyim.
Yunus Emre SYGL CL satılır bu. <laughs> İlgilenenler DM.
Ne diyeyim? Ne diyeyim şimdi hava atmak için bir kere mi öldük diyeyim. 5 kere öldük yani. Adam enç yedi. Tek yemek attı.
Adamlar orada mı hala bu arada?
Yok yani.
Adamlar orada mı hala?
Yoklar.
Nasıl yoklar çağırsana.
Çağırdım hadi gelin yazdım.
Ben çünkü bir 50 dakikaya gideceğim. Şunları hemen bir tur daha öldürelim.
Tamam arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Bunları tekrar gelince açarım.
Emredersin.
Kanka başlattım videoyu tekrar.
Kanka bana elmas CP verseniz bu adam ağladı da.
Ağlatayım.
Elmas CP at şunu.
Ama sadece koruma 4 basılı. Bence idare eder full lira.
Ya at ya.
Siktir et hiçbir şey olmaz.
Fatih oğlum o.
Ya ölürsek de kime kalmış.
Adamı biçer. Deşer. <laughs> Ben Fatih <laughs> 4 ve 1 kestiğini biliyorum. Geleceksin mi?
Abi bu nasıl oldu? Aynı anda ben içmedim ama bu ikisi de nasıl gitti? Ha geldi tamam. Ben çok sinirlendim kusura bakmayın.
Eli ayağı titredi çocuğun. Oğlum yalnız nerede bunlar?
Yıkın arkadaşlar.
Gelmediler daha.
Yıkın arkadaşlar.
Hadi ama. Aa ben ölüyorum.
E nerede bu?
Ölüyoruz lan.
E oğlum nerede bu? Ben iksir içtim.
Vay vatan haini. Ben de içtim. Bekle arklara geliyormuş.
Abi ben anlamadım.
Hadi ama.
Aa ben anlamadım deyince de sen de bir şey anlamıyorsun diyorlar. Bu arada arkadaşlar Ramazanınız mübarek olsun, mübah olsun. Oruçlarınızı Allah kabul eylesin.
Ramazan mübarek.
Amin.
Abi kanalda ateist falan varsa siktirsin gitsin.
<laughs> Bu kanalda ateistlere engel atıyoruz.
<laughs>
Yorumlarda ateistim yazana kanaldan engellerim haberi olsun yazmasın. Fatih bak kılıç atacağım bak izle. Nasıl? Şekil değil mi?
Bok gibi.
Hadi lan oradan. Yapamayacağın şeyler üzerinden iddiaya girme.
Girmedim ki zaten, mal mısınız?
Bak bak şovlara bak şovlara. <laughs> Aynen. Mal.
Wow.
İzle izle izle. Uy baba ben neyim ya? Professional easy come on. Bir şeyler.
Kanka nerede bu adam ya?
Reis öğlen oldu.
Birader işimiz gücümüz var.
Arkadaşlar ben gelince açarım.
Bak oraya bak.
Evet geldiler.
Ya orospu gel buraya, ananı götünden sikeceğim.
Bak bak ya Ramazan'da neler diyor ya.
Gel pezevenk gel.
İşte arkadaşlar ateistlere geliyor gönlümün efendisi. İki kişiyken saldıralım da ondan sonra saldırmayacak zaten.
Oğlum
Öldü öldü öldü. Pot basamadı.
ananı sikeyim, kılıç gitti ananı. <laughs>
El ayağı tutmuyor, el ayağı tutmuyor. Mal oldu mal mal.
Gençler bana bir yardım ya.
Ha pardon. El ayakları tutmuyor, el ayakları tutmuyor.
Tut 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 onu tut. O abi rençli mi yedi?
Aslında yanlışlıkla anında hasar attım. Öldü. Çok iyi. Diğer eleman nerede? Kaçıyor.
Koş abi koş abi. Yıkın arkadaşlar, yıkın arkadaşlar.
Kanka lobi atacak. 2,5 saat bunu bekleyeceğiz ya. Of. Atma lan lobi. Azıcık adamlığın varsa.
Abi Ender Pearl attı o derece.
<laughs> Ben yine yetişemeyeceğim.
Ananı sikeyim ya.
Ne oldu?
Kaçtı.
Oley be. Dönün home vs birini kestik. Bakayım siz tag 1 mi tag 1. Safsız. Yayı da güzel. Ender'ın seçti.
Aldınız mı her şeyi?
Sadece pantolonu yok bende. Diğer her şey bende. Pantolonu sizde ise her şeyi almışızdır. Oyun bug'a giriyordu az kalsın.
Yok.
Pantolonu sizde mi arkadaşlar?
Değil.
Tamam tamam, pantolonu orada kalmış. Dursun, pantolon sende mi?
Tamam.
Ha?
Bende de sen yazı yaz. Adamlar senin yazı yazdığını görüp gelecekler.
Çok zekisin adamım.
Biliyorum.
Arkadaşlar biz adam bulunca filan ha öyle. Arkadaşlar adam bulamadık. Bir saattir arıyoruz. Bir saattir falan aramıyoruz aslında. Videoyu durdurdum. Ondan sonra bitirmeye kararı almak istedim. Ondan sonra bitireceğim dedim. Bu kadar.
<laughs>
Bu kadar işte 3 kişiyi kestik o kadar. 3 kişiyi infaz kes.
Hadi çek söyle şu adama da gelsin am.
S, C, C, C. Bu arada like atın, haberiniz olsun. Hiçbir işe yaramayan <laughs> like, abone filan aynen.
He he, like falan aynen hadi.
Hadi bay bay ya. Canım sıkıldı.